Belki HDP'de mecliste olup derdini anlatmak istiyor. Meşrudur.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Derdini anlatmak istiyor.
Sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye ve PYD'ye yaslıyoruz.
Derdini anlatmak istiyor.
PKK'nın öyle bir gücü var ki PKK sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Derdini anlatmak istiyor.
Sayın Öcalan üzerindeki ağırlaştırılmış tecritin bir an önce kaldırılmasını istiyor.
Demokrasinin vazgeçilmez unsuru iseler HDP'de bu unsurlardan birisi zaten.
Kılıçdaroğlu'nun sözüyle bizim hedefimiz uyuşuyor.
Belki HDP'de mecliste olup derdini anlatmak istiyor.
Sayın Erdoğan'ın özgürleşme dönemidir.
Kandil'den gelen açıklamalara bakarsanız
Tabii ki ortak hareket.
birleşe birleşe kazanacağız.
Dostlarımızla beraber Allah'ın izniyle iktidar olacağız.
Buradan teröristlere ve destekçilerine açık açık sesleniyorum. Ölünüzü, dirinizi, her gün birinizi, bir gün hepinizi müstahak olduğunuz sonuçlarla billahi yüzleştireceğiz.